Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum öyle mi? Ne yapıyorum ha?
Ne yapacaktın bıraksaydım seni?
Keşke bıraksaydın bu adamın.
Haluk'la böyle baş edemezsin. Hala anlayamadın mı Savaş?
Böyle baş edemem değil mi? Böyle mi baş ederim Haluk'la?
Ver onu bana.
Vermeyeceğim. Bu yüzden değil mi her şey ha? Bu yüzden. Bunun sende olduğunu biliyor. Seni benimle tehdit ediyor değil mi şerefsiz köpek? Şuraya bak, yalanlayamıyorsun da. Bunun içindeki her şeyi dinledim ben anne. Her şeyi, bütün şerefsizlikleri, bütün aşağılıkça her şeyi dinledim. Ya sen hala bu adamla nasıl aynı çatı altında kalıyorsun anne? Ben ne Nazlı'nın, ne Selin'in, ne Peri'nin, ne Güneş Hanım'ın suratına bakamıyorum. Sen hala ne konuşuyorsun geçmişsin karşıma.
Oğlum yalvarıyorum. Ne olur bırak bu işi ben halledeyim.
Nasıl halledeceksin? He? Nasıl Mertoğlu taktiği? Her şeyi silip yok etme taktiği mi? En iyi yaptığınız şey değil mi? Bu sefer olmayacak öyle bir şey. Bu sefer olmayacak.
O elindekiyle ne yapacaksın peki şimdi?
Elimdekiyle ne yapacağım? Elimdekiyle polise vereceğim sakın.
Ne olur Savaş yalvarırım. Herkesi ve her şeyi mahvedersin, yapma oğlum.
Ya ben Nazlı'nın yüzüne bakamıyorum. Kaçıyorum kızdan, kaçıyorum, anlıyor musun beni he? Nazlı öğrenmeli bunu, hak ediyor bunu öğrenmeyi.
Savaş ne olursun bak duygularını çok iyi anlıyorum. Ama mantıklı düşün. Nazlı böyle bir şey öğrenirse mahvolur. Bu ona çok ağır gelir. Yalvarırım yapma oğlum.
Niye yapmayayım he? Neden yapmayayım, niye yapmayayım anne? Siz bir şey yapıyorsunuz. Her şeyin altından <laughs> çıkıyor. Ucu da bana dokunuyor. Mutlu olamayacak mıyım ben? Ya benim mutlu olmaya hakkım yok mu arkadaş?
Ne olur yapmayacağım de oğlum, ne olursun.
Bir şey diyeyim mi? Anne, yapacağım.
Savaş. Savaş oğlum. Oğlum.
Nazlı. Hadi gel gidiyoruz.
Nereye?
Nazlı gel hadi.
Sabah konuştuklarımı duydun değil mi? Kapının arkasında yerde oturuyordun.
Duydum.
Niye hiçbir şey söylemedin?
O kadar güzel şeyler söyledin ki. Üstüne daha güzel bir şey bulamadım söylemek için.
Öylesine söylemedim ben hiçbir şey. Hissettiklerimi söyledim.
Biliyorum.
Sabah yüzüme bakmıyorsun. Ben yokmuşum gibi davranıyorsun. Şimdi aldın beni buraya getirdin. Yani o zaman ciddi bir şey konuşacağız bence.
Seninle bir şey konuşmamız lazım Nazlı.
İyi, tamam konuşalım o zaman. <laughs> Hadi.
Gerçekler acıtsa bile bilmek ister değil mi insan?
Ne demek bu? Bak sen kesin kötü bir şey söyleyeceksin. Korkuyorum ben.
Buraya ilk geldiğimiz günü hatırlıyorum. Daha birbirimizi hiç tanımıyorduk. Sadece tahminler yürütüyorduk.
Bak. Ben tahminlerimde yanılmamışım.
Ama birbirimizi çok az tanıyorduk.
Ya ben seni görür görmez tanıdım bir kere. Vallahi tanıdım. Böyle suratsız, domuz gibiydin. Yani gerçi hala öylesin de. Bir arpa boyu yol almadık baksana.
Şu an baktığında ne görüyorsun?
Kafası karışık bir adam görüyorum.
Ama ben sana bakamıyorum Nazlı. Sana baktığımda aynaya bakmış gibi oluyorum. O kadar masumsun ki. Kahrediyor beni bu, kahrediyor.
Ne yaptın sen Savaş? Kötü bir şey mi yaptın?
Kötü bir şey mi yaptım? Bilmem. Şu an yapıyor da olabilirim. Delireceğim.
Sen ayrılacaksın benden. Ayrılık konuşması yapıyorsun. Şimdi ayrılma ya. Ayrılacaksan da şimdi değil. Ya, yarın olsun sabah ayrılırsın şimdi. Ya da söyleyemiyorsan kulağıma fısılda gitsin.
Ayrılık yok. Ayrılık yok. Ayrılık yok.
Sen beni üzeceksin. Üzeceksin değil mi beni? Ben üzülmekten çok yoruldum Savaş. Ne olur üzülme artık.
Üzemem ben seni, yapamam. Bazen seçmek zorunda kalırsın. Bunu öğrenirse kahrolur. Ama ben bildiklerimle nasıl ona gülümseyebilirim? Nasıl ona her şey yolunda diyebilirim? Nasıl?
Yalvarıyorum oğlum, hiç kimseye bir şey söylemedim de bana. Teşekkür ederim Savaş. Sen doğru olanı yaptın oğlum.
Doğru olanı yapmadım. Yanlış yaptım. Ama sizin için değil, Nazlı için.
Oğlum, bütün bu olanları geride bırakıp uzaklaş buradan. İstersen Ahmet dayının yanına git.
Anne. Bak sadece ben tehlikede değilim, herkes tehlikede. Sen tehlikedesin. Bu aşağılık şerefsiz herifi Nazlı'nın yanında görünce var ya.
Biliyorum, biliyorum oğlum. Ne hissettiğini çok iyi anlıyorum, inan bana. Ben bu adamla yıllardır aynı evin içinde yaşıyorum. Ona nasıl baş edeceğimi bilirim ben. Sen beni merak etme, olur mu? Ama ne olur, ne olur Savaş, sen git buradan. Uzaklaş oğlum. Arkana bile bakma.
Tamam, tamam. Ben bir duyduklarımı sindireyim çünkü bu duyduklarım çok normal şeyler değil. Hiç duymamış gibi yapmaya çalışacağım. Ben bir tek kalmak istiyorum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.